Herkese sımsıcak bir günden merhaba. Ben Rabia. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Upuzun, çok soğuk bir kışın ardından nihayet yaz geldi. Gerçekten yazın ve sıcakların hiç gelmeyeceğini düşünüyordum. Fakat nihayet geldi. Öyle bir gelişle geldi ki şu an gerçekten sıcaklar yakıp kavuruyor. Fakat ben o çok zorlu geçen kıştan ve uzun soğukların ardından yazı ve sıcağı çok özlediğim için durumdan şikayetçi değilim. Camdaki Kız'ın izlemediğim son iki bölümünün ardından 45. bölümü izledim ve yorumlarla karşınızdayım. Şöyle ki bütün diziler sezon finali yapıyor ya da final yapıyorlar. Fakat henüz Camdaki Kız sezon finali yapmadı. Büyük ihtimal 46. bölümde sezon finali yapacak. Yani haftaya sezon finalini izleyeceğiz. Sadakatsiz'i çoğu kişi izliyordur, izlemiştir. Bununla alakalı finalde şu dikkatimi çekti. İki kadının güçlü bir duruş sergileyip Volkan'dan intikamlarını alıp onu çulsuz bırakıp kaderine teslim etmeleri ve onun yıkılışını görmeleri bana Kral Kaybederse kitabını hatırlattı. Yani o gerçek hayat öyküsünü hatırlattı. Kral Kaybederse kitabını özetlediğim videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Yani Sadakatsiz'in finalinde Volkan'ın başına gelenler Kral Kaybederse kitabında Kenan Baran'ın başına gelenlerle aynıydı resmen. O da sürekli başka kadınların peşinde koşuyor, karısını aldatıyor vesaire. Fakat sonu çok hazin oluyor Kenan Baran'ın da Volkan'ınki gibi. Adeta sürünüyor. Ama tabii ki kitap özetinde de anlattığım gibi inanamayacağınız bir son var. Kitabın en sonunda böyle dehşet bir son var. Hani Volkan evet sürünerek ölmüş vesaire ama Volkan'ın elinden ne var ne yoksa her şeyi alıyorlar. Dımdızlak ortada kalıyor resmen. Kenan Baran da öyle oluyor. En tepeden en dibe düşüyor. Yani hayat o şekilde bitmiyor. Ben öyle diyeyim size. Şu an spoiler vermek istemiyorum. Hani kitap okumak isteyenler için kitap özeti videosunu izleyenler olursa sonu dehşet bitiyor yani. İnanamayacağınız olaylar gerçekleşiyor. Yani ben kısaca Sadakatsiz'in finalindeki yaşananları Kral Kaybederse kitabındaki Kenan Baran'ın yaşadıklarına benzettim. Onu belirtmek istedim size. Camdaki Kız'da 45. bölümde neler oldu? Bunun üzerine konuşalım biraz. Daha önceki videolarımda söylemediğim bir şey var. Sedat son bölümlerde güya İffet'ini koruyordu. Canan'dan uzak duruyordu. Ama İffet'ini o kadar korumuş ki Canan hamile ne hikmetse. Canan'ın da sürekli Sedat'ı darlamaları şu an. Çocukla tehdit etmeleri. Gerçekten insanı bunalttı. Zaten Sedat da bunaldı epey bayağı. Neyse, bu bir ayrıntıydı. Ama sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. 45. bölümün son sahnesinde artık Hayri bu şımarıklık ne? Yeter. Sen benden ne istiyorsun falan dedi ya Nalan'a.
<sighs> O kadar çıldırdım ki. Asıl sen kadından ne istiyorsun? Evli kadından, evli bir adam olarak sen ne istiyorsun? Bir de diyor ki bu kadar derdiven arasında seninle uğraşıyorum. Bu şımarıklık ne? Pardon, bu şımarıklık derken sen Nalan'ın arkasından gizli saklı işler çeviriyorsun. Nalan'a bir şey söylemiyorsun güya o üzülmesin diye. Nalan bu gerçekleri ortaya çıkardığında ve gelmişsin diyorsun ki bu şımarıklık ne? Asıl yani Hayri'nin yaptığı şımarıklıktı ve o kadar sinirlendim ki Hayri'ye. Ben senin için gitmedim, gel dedin geldim. Sen benim hayatım olmuşsun, ömrüm olmuşsun. Yani gerçekten o kadar aşık olduğun insana böyle mi davranıyorsun? Yani bu mu aşkın, hani direkt hani bu şımarıklık ne mi diyeceksin yani ufacık şeyde. O zaman açık açık anlat her şeyi, Nalan da o şekilde davranmasın yani. Yorumlarda da şey vardı hani Sedat'la Canan'ın ilişkisi ne kadar yanlışsa ki bunun yanlış olduğu bariz gösteriliyor. Fakat hani Nalan'la Hayri'nin ilişkileri çok güzelmiş gibi lanse edilmeye çalışılıyor, normalmiş gibi lanse edilmeye çalışılıyor şeklinde yorumlar vardı. Ve insanların tepkisinin ona olduğu şeklinde. Fakat bunu herkes bence böyle düşünmüyordur. Ben de öyle düşünmüyorum. Çünkü orada zaten Nalan asla bunu kendine itiraf edemiyor. Hiçbir zaman. Sürekli hani Billur bu konuyu açsa da sen ona, Hayri'ye başka şeyler hissetmeye başlıyorsun. Farklı şartlar olsaydı daha iyi şeyler olacaktı vesaire dese de Nalan bunu ne kelimelerle ne de düşünce olarak bırakın başkasına itiraf etmeyi ve bunu açık açık yaşamayı, böyle bir ilişkiye atılmayı bırakın, kendine dahi itiraf edemiyor bunu. Dolayısıyla ben o tarz yorumlara katılmıyorum. Ayrıca Sedat'la Canan'ın ilişkisinin de çok yanlış olduğu ve bizim bunu anlamamız gerektiği şeklinde gösterilmiyor. Sedat zaten bariz evli, yasak ilişki yaşıyor. Bununla da kalmıyor, üstüne Canan'ı hamile bırakıyor. Yani bu hiç de yani öyle olumsuz bir şey, hani yanlış bir ilişki gibi de lanse edilmiyor. Ya da Hayri ile Nalan'ınki hani çok böyle güzellemesi yapılmıyor yani aşklarının. Yani bilmiyorum, hani herkes farklı şekilde algılıyordur ama ben şahsen öyle algılamıyorum. Çünkü ortada Hayri ile Nalan'ın bir ilişkisi yok. Nalan da zaten evet Hayri'nin kendine olan sevgisinden, yaptıkları jestlerden etkileniyor. Bunu kendisi de zaten hani inkar etmiyor. Yani çok güzel şeyler yapıyor, evet hediyeler alıyor ama son bölümde gerçekten o şımarıklık, ne bu şımarıklık demesi beni çok irite etti yani. Dolayısıyla hani bariz böyle gözümüze soka soka güzellemesi yapılmıyor. Burada hani hatalı birisi varsa o da Hayri. Nalan'ın duygusal boşluğundan yararlanıp ki Nalan'ın aslında hissettiği o duygusal yoksunluktan dolayı Hayri'nin bu ilgileri, ki Sedat da zaten Nalan'la asla ilgilenmiyor. Son bölümlerde bunu bariz fark etmişsinizdir. Nalan Sedat'la konuşurken o kadar agresif davranıyor ki o cümleleri, kelimeleri onunla bir araya gelmemiz artık yeter. Hani tamam Sedat, bitirelim bu işi. Sen de rahatla da ben de rahatlayayım. Beni rahat bırak. Sürekli böyle söylemeleri ve Cümlelerinden agresyon akıyor. Nefret demesem de yani bariz bariz bir sevgisizlik akıyor cümlelerinden, davranışlarından, tavırlarından. Yani Hayri'nin yaptığı güzel şeyler de, ilgilenmesi de onun hoşuna gidiyor. O kadar sevgisiz büyüyen bir insan. O kadar hani zaten son bölümlerde gerçeği de öğrendi. Annesinin başına gelenleri öğrendi. Feride'nin anneannesi olduğunu öğrendi. Yani bu şartlarda büyüyen bir insan takdir edersiniz ki sevgiye çok aç ve dolayısıyla yani Hayri onun için yanlış insan. Bunu tabii ki Nalan biliyor, bilmiyor değil. Fakat onun işte yaptığı şeyler hoşuna gidiyor. Dizide çok fazla uzatıyorlar olayları. Böyle mıy mıy gıy gıy adeta böyle insanı törpülercesine böyle, yani ben hızlandırılmış şekilde izlediğim halde dahi dayanamıyorum resmen. Ya bir an önce konuya gelsinler. Kitaba göre gidecekseniz kitaba göre gidin, gitmeyecekseniz gitmeyin ki zaten çoğu şeyde de gitmediler. Yani Nalan'ın o gerçekleri öğrenmesi konusu mesela. Kitapta asla böyle bir şey olmuyor. Gerçekte yani asla dizideki gibi değil. Nalan babasını kaybettikten sonra Feride onu evine çağırıyor. Diyor ki senin olayların bu bu. Sen benim canımın canısın. Fakat o alçağın da kızısın diyor. Benim bir daha evime gelme. Gerçekler bunlar deyip kızı gönderiyor yani. Ama dizide ne oldu? Feride Nalan'ı çağırdı, anlattı. Sema senin annen dedi. Orada hani Nalan'ın verdiği tepkiler, resmen kendini haklı çıkarması, seninle bir daha görüşmek istemiyorum deyip resti çekip kapıyı vurup çıkıp gitmesi. Gerçekte asla böyle şeyler olmuyor. Daha sonrasında Feride'nin resmen Nalan'dan sevgi dilenmesi, hastalanıp yataklara düşmesi. Yani diziyle kitapta bu konuyu o kadar farklı işlediler ki. Daha sonrasında işte Nalan büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Sen benden nasıl bunu gizlersin vesaire diyor. Ama kitapta Feride bir daha beni arayıp sorma, gelme, senin olayın bu, ben seni görmek istemiyorum diyor. Böyle yapmadılar. Dizide de işte ben senden ayrılamam falan. Feride'nin Nalan'ı çok sevdiğini göstermeye çalıştılar dizide de. Yani böyle değildi hani. Ne o gerçeği öğrendiğinde Nalan'ın verdiği tepkiler, ne de işte daha sonrasında Feride'nin yaşadıkları, Feride'nin davranışları diziyle kitaptaki asla aynı değildi. Hala Hayri ile Nalan'ın olayını uzatıyorlar, Feride'yi uzatıyorlar vesaire. Sürekli bir uzatma, uzatma, uzatma. Bakalım yani haftaya sezon finalinde ne izleyeceğiz? Yani şu an en son hani Hayri şey dedi ya, şımarıklık yapıyorsun, artık karar ver, ne istiyorsun? Bana bunu söyle. Şoförünsem onu söyle bana dedi. Dikkatinizi çekmiştir belki fragmanda siz benim şoförümsünüz öyle kalacaksınız diyordu Nalan. Ama hani dizinin sonunda öyle bir şeye yer vermemişler. Büyük ihtimal bilmiyorum gelecek bölümde mi söyleyecek bunu ya da farklı bir şey mi söyleyecek, bunu kesip attılar mı bilemiyorum. Neyse işte ben Hayri'ye çok fazla sinirlendim gerçekten. Zaten kitabı okuduğunuzda da hani sen o kadar aşıksın, daha sonra gidiyorsun Nalan'ı aldatıyorsun. Üstelik 7 yıl sonra o mükemmel aşkını. Sonrasında işte Nalan'dan kurtulmak için psikiyatriste getiriyorsun Nalan'ı. Gülseren Budayıcıoğlu'na da çok fazla öfkelendiriyordu Hayri tavırlarıyla, düşünceleriyle, söylemleriyle vesaire. Bir tane yorum vardı. Diyordu ki hani Hayri bulmuş 3 tane salak kadını elinde oynatıyor. Gerçekten öyle. Öyle kadınlar bulmuş ki asla Hayri'den vazgeçemeyecek kadınlar bulmuş. Bulduğu kadınlar hepsi hani sevgisiz büyüyen kadınlar. Dolayısıyla çok güzel bulmuş onları. Bir güzel de elinde oynatıyor. Hepsini idare ediyor. Ve hepsine de yani güya ben çok aşığım vesaire diyor. Yani kitap okuyun var ya, Hayri'ye sempati duyduğunuz kadar, yani duyacağınız kadar öfkeleniyorsunuz da. Diyorsunuz ki bu kadar aşıksan bunu nasıl yaptın? Yani kitap okuduğunuzda da hani bunu bu şekilde düşünüyorsunuz. Dizide de zaten hani yavaş yavaş daha Nalan'a bir hayatındaki en büyük gerçeği anlatmadı. Nalan'la beraber yaşamaya başlamadılar. Nalan boşanmadı. Ona rağmen bu şekilde tepki veriyorsa ben daha sonrasını düşünemiyorum. Zaten kitapta daha sonra Nalan Hayri'nin sözünden hiç çıkmıyor. Onun yapma dediği hiçbir şey yapmıyor vesaire. Yani öyle bir hayat kabul ediyor. Yani bilmiyorum, evet bazen gerçekten hani bunu anlayamazsınız. Size çok inanılmaz absürt gelebilir bu olaylar. Ama böyle bir şey var, inansanız da inanmasanız da ve evet gerçekten hani sevgisizlik, o duygusal açlık, insanın yaşadıkları, çocukluğunda yaşadığı travmalar size kendinizden beklemeyeceğiniz şeyler yaptırabilir. Şu an bir tane kitap okuyorum. Beden Kayıt Tutar kitabı bu. Travmalardan bahsediyor. Çocukluk travmalarımızdan. Travma dediğimiz şey aslında düşünmek istemediğimiz, düşündüğümüzde de ya da bir olayla hatırladığımızda katlanamadığımız, bize acı veren olaylar aslında. Ve bizim çocukluğumuzda yaşadığımız şeyler, travmalarımız bizi o noktaya sabitliyor. Ve oradan çıkamıyoruz. Ne kadar sevmesek de o yaşadığımız şeyden bir türlü çıkamıyoruz. Ve bu kitapta da diyor ki insanın beyninde ne oluyor da o şeye kilitlenip kalıyor, o olaya kilitlenip kalıyor ve içinden çıkamıyor. Bu soruyu sorguluyor ve araştırıyor. Kitap çok güzel. Hani bunu tavsiye ederim size. Travmalarımızın bize etkileri, beynimizde neler olduğuna dair şeylerle alakalı. Nalan çocukluğunda hatırlamak istemediği, hatırladığında acı veren öyle şeyler yaşıyor ki dolayısıyla hani inanamadığımız şeyler yaşayabiliyor. Yani yaşayacak. İnanamadığımız şekilde tepkiler verebiliyor. Böyle bir hayatı tercih ediyor. Yoksa dersiniz ki hani bu insan bunu nasıl yaptı? Bu insan bu kişiyi nasıl tercih etti?
Ama işte bunun altyapısında öyle şeyler var ki insanın kendisinin de aslında inanamadığı şeyler. Gerçekten acı olaylar yaşarsak hepimiz kendimizden beklemediğimiz şeyler yapabiliriz. Bu kitapta bunu anlatıyor, yani kendimizden beklemeyeceğimiz şeyler yapabileceğimizi. Pera'nın kız isteme gecesinde gerçekler ortaya çıktı ve Muzo Pera'yı terk etti. Büyük gerçeği bilip Muzo'ya söylemediği için. Daha sonra Feride'nin Nalan üzerindeki duygusal manipülasyonlarını izledik. Hani evden gitti ama tekrar onu döndürmesi için. Yani direkt bir bölüm Nalan gerçekleri öğrendiğinde Feride biraz yataklara düştü, ağlayıp sızladı ama tekrar eski Feride'ye döndü. Tekrar işe koyuldu. Eski potansiyeline kavuştu. Hatta Selena dahi Cana'yı kaçırıp onu korkutmaya dahi çalıştılar. Bakalım gelecek bölümde hani nasıl korkutacaklar? Ne işe yarayacak mı gerçekten Feride'nin yaptığı, onu göreceğiz. Feride sürekli hani atıp tutuyor, boş boş tehditler yapıyor ama ortada hiçbir şey yok. Fol yok, yumurta yok. Hiçbir şey çıkmıyor geri. Hayri memlekete dönecekti. Güya hani bir ailevi meseleleri varmış falan. Nalan da arayıp adeta Hayri'ye yalvardı. Gitme, beni burada bırakma. Bana söz verdin, sözünü tut falan dedi. Ve Hayri de gitmedi. <laughs> Yalnız hani Sedat'ın da arabada söylediği gibi Hayri diyor İstanbul'u bırakıp gidemedim, beni çağırdı. Sedat öyle bir dalga geçiyor ki onunla. Peki Sedat'ın işini yaptırmak için, Nalan'a istediklerini yaptırabilmek için onun yanında pişmiş kelle gibi sırıtmasına ne diyorsunuz? Beni benden alıyor resmen hareketleri. Sürekli böyle bir şapşal, pişmiş kelle modunda gezen bir Sedat. Sedat'la Selen'in arazi meselesi de ellerinde patladı. Daha sonra Muzo bütün gerçeği öğrendi. Pera'ya da gidip evlenme teklif etti. Herkese rağmen, her şeye rağmen herkesi karşımıza alıp evlenelim dedi. Sizin de hani gözünüzden kaçmayan, size komik görünen bazı şeyler vardır dizide. Bunlardan bir tanesi de son bölümdeki şeydi. Nalan'ın merdivenlere oturup efkarlı efkarlı düşünmesi. Yani sen koskoca Nalan Koroğlu'sun. Üzüldüğünde gidip merdivenlere oturmak nedir? Eğer olayları bu ağırlıkla ilerletirlerse herhalde bir 5 sezon, 10 sezon gider bu dizi bu şekilde, bu ağırlıkla giderse. Bilmiyorum, sezon finalinde şey bekliyorum yani Nalan'ın artık bir karar vermesini, Sedat'tan boşanma kararı almasını bekliyorum ama çok da ihtimal vermiyorum doğrusu. Çünkü olaylar çok ağır ilerliyor. Yani dolayısıyla böyle bir hızlı bir adıma geçerler mi? Ya da işte Feride'nin ölmesi gibi. Hiç sanmıyorum. Bakalım, göreceğiz. Camdaki Kız'ın son bölümü hakkında söyleyeceklerim bu kadar da. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.